Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Miraç Can. Bugün sizlerle birlikte Minecraft macera haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bu evi yapmıştık. Ben bu evi bitireceğimi söylemiştim ve bitirmiştim arkadaşlar. Size gezdireyim evi. Burası bizim kalacağımız yer olacak. Şu ya burası olacak ya da üst kısım olacak. Alt kısmı depo, en altta bir şey göstereyim size. Bu iki yer işte bizim kalacağımız yer olacak ya da orası oturma odası olur. Burası böyle kalacağımız yer olur.
Emir arkadaşlar çatı.
Burada da yanında kardeşim Abdülkerim var. Kerim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar burada da çatı katımız var. Burada daha masa falan yaparız. Arkadaşlar en alt kat sürpriz size göstereceğim. Şimdi bitirmedik de orayı bitireceğiz.
Bitince
Bak bu ev harcama tamamlamak için sadece bunları yaptım. Bunlar. Başka da bir şey kullanmadım. 1, 2, 3 ağaç 7. Bakın arkadaşlar burası böyle. Burayı daha bitireceğim. Hatta şimdi bitirelim.
arkadaşlar bu bölümde
Aynen. Daha bir şey daha göstereceğim size.
ne göstereceğim?
Adayı bulduk ya, hatırlamıyor musun adayı bulduk?
Ha, oraya mı gittik?
Ha?
Oraya gitmiştik ya.
Videoda gitmedik.
Arkadaşlar oraya biz gittik tekneyle.
Baktık ne var ne yok. Kötü bir şey yani böyle.
Diğer adalar hep de oradaymış zaten.
Yani 4 tane 5 tane ada varmış arkadaşlar orada. Ben hatta not da aldım.
Ne? Hatta not ne?
Not da aldım diyorum arkadaşlar yani.
Not da aldık da bir de orada at bulduk, evcilleştirdik.
Aha, eğer yok sadece ama sadece ama sadece eğer yok.
Arkadaşlar nasıl elmamız olmadan nasıl evcilleşiyor onu soruyorsunuz değil mi? Üzerine birkaç kez biliyoruz, kaç çıkıyor öyle evcilleşiyor.
Evet arkadaşlar.
Siz de abone olmayı unutmayın. Abone olmak en iyi şey. Arkadaşlar abone olun.
Ne olsunlar?
Abone, abone, abone. <laughs> Abone.
Adam akıllı.
Abone.
Tamam sus sus konuşma sen bir de.
Niye?
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Benim adım konuşmaç.
Tamam canım. Arkadaşlar burayı böyle kapatalım.
Arkadaşlar her şeyden çok bize eşya sandık lazım değil mi?
Yok sana daha fazla gerek. Şimdi aslında var mı şey? Oo bir sürü varmış. Tamam. Yok diye gidecektim alacaktım. Aslında orayı yapmayabilirim.
Arkadaşlar bu bölümü biliyorsunuz. Çok adam olacak ki. Biz not alıyoruz çünkü unutuyoruz gitmeyi, değil mi?
Hı. Ya ne bilelim orada ada olduğunu.
Not almadım. Evet, ne bileyim o şey olduğunu.
Çankları açtım, bir baktım orada ada gördüm valla.
Bildiğiniz gittik yanına baktık, aha arkasında bir sürü ada var.
Aynen biz bir tane iki tane falan bir tane sanıyorduk. Bir gittik mübarek ada ordusu çıktı orada.
<laughs> Arkadaşlar evet. Siz de bu bölüme katılmak isterseniz katılın.
Nasıl katılacaklar?
Yani abi bizim Facebook sayfamız yok mu?
Var.
Bas işte orada velelerde izlesinler. Ne yapıyoruz ne yapıyoruz diye yapsın. İşte aynısını kopyasını çeksinler. Başka bölümde aynı şeyler yapsın öyle.
Öyle olmaz işte. Arkadaşlar yakında bilgisayardan oldu. Evet. Arkadaşlar yakında bilgisayardan video çekmeye de başlayacağız.
Arkadaşlar. Siz de
Yine Minecraft'ın en son sürümünü çekeceğiz arkadaşlar. En son sürümde. Bitirdim burayı ama çok güzel olmadı bile.
arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir fikir var. İsterseniz dev ağaçlara gidelim mi?
Bakın arkadaşlar biz bir önceki bölüm buraya bunları ekmiştik.
Birkaç tane bulmuş.
Arkadaşlar ben şurayı böyle büyüttüm. Buraya şey yaptım. Ağaç yapmıştık en son. Ağaç ekmiştik.
Arkadaşlar biz bu ağaçları istiyor musunuz? Bu ağaçlardan daha fazla bulalım mı?
Evet arkadaşlar onu yorumlarda yazın. İsterseniz o ağacı da kesebilirim. İstemezseniz yani o size kalmış bir şey. Bu kararı sizin yapmanızı bekliyorum.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar çünkü video size...
Ha bakın arkadaşlar orada ben hatta şurayı da not aldım. Şimdi biz bu üstümüzdeki bırakalım. Ölürsek falan üstümdeki fazla gereksiz şeyleri bırakalım.
Abi biz o ne?
Ölürsek orada.
O ne? Ekmeği mi koyalım?
Alırız arkadaşlar.
Ye.
Yani ölürsek orada gider hepsi.
Arkadaşlar markası biz ne?
Ha arkadaşlar demir de buldum ben. O demiri eritmedim. Maden yapacağız.
Bu bölümde hem maden yapacağız hem de adaları gezeceğiz. Değil mi abi?
Hı hı.
İkisini de yapacak zamanımız var mı bilmiyoruz.
Var var.
Ama arkadaşlar diamond altın falan, diamond altın bulursak zümrüt bir de çok güzel olur değil mi abi?
Hı hı.
Altın ne ki? Ufacık şey altın. Zaten abi.
Arkadaşlar bizim burada teknemiz vardı. Bu köprüyü çok seviyorum ben ya.
Evet.
Şurada bizim teknemiz vardı. Tekne otoparkına hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Aa, bunun niye? Aa, bunun İngilizce. Ben bunu yine bir güncelleyeyim bunun şeyini. İngilizceyle olacak. Ben bunun dil paketini bir güncelleyeyim.
Arkadaşlar
Hatta dur bir dakika, ben yapalım settings. Ben bunu fark etmemişim.
evet arkadaşlar, baltayı elimize almıştık bir kez.
For
Arkadaşlar biz kaçıncı bölümü geçtik, yorumlara yazın, ben hatırlıyorum.
şunu. Ama bunu atamıyoruz. Arkadaşlar ben hemen bu Türkçe dil paketini yapıp geliyorum. Sen yiyeyim mi? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda yine yapamadım, yine yapamadım. Güncellemesi kalktı. Ben onunla uğraşacağım ve bunu yine Türkçe'ye çevireceğim.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta yeniden girişimizi görüyorsunuzdur. Peki.
Evet arkadaşlar, gidelim. En son adaya gidiyoruz. Böyle gidiyoruz, hop, böyle gidiyoruz, hop, ada orada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar burada iki tane adacık gözüküyor değil mi? Şurada fark etmişseniz bak şuralarda sol taraflarda adalar var.
Bakın gördünüz. Gördünüz mü? Sağ ve sol. Biz
Sadece solda. Böyle gidiyoruz. Geçen benim arkamda inek vardı.
evet. <laughs> Abi atımız nerede, çalalım böyle götürelim bunu. Nerede atımız?
Oo, lan lan lan. Ben hiç bu kıyılara uğramayacağım.
Şş, şş, gör.
Dur Kerim. Dur Kerim, Kerim. Allah yine etmiyor. Kerim ne yapıyorsun?
Kaç kaç.
Kaçma gel. Allah. Kaç kaç kaç.
<laughs> Hayvanlar senden daha hızlı ya.
Teknem orada mı hala? Tekneme binmişler. <laughs>
<laughs> Patla patla.
Patla.
Patla hadi.
O orada da ada var. Allah.
O diğer tarafta şurada da var.
Her yer adacık kaynıyormuş.
<laughs>
Arkadaşlar ya teknemi aldılar, görüyor musunuz ya bunları ya?
Abi iyi ki gitmiyorlar. Abi kılıç niye almadın kreatiften?
Kılıca ne gerek var be?
Balta daha mı güçlü?
Hı hı.
Abi oyun adamlar kendisi mi koymuş bunu? Ha?
Bakayım.
<laughs>
Şuradaki ağacı toplayalım, gidelim kendimize bir tane sandal yapalım.
Sandal mı?
Bot yani.
Botu. Abi o bot onun olsun değil mi?
Onun olsun, ben yaparım iki tane de.
Abi 3 tane yedek yapalım mı? Bir tane biz kullanalım, 2 tane kalsın. Abi kürek yazdım bir tane.
Niye? Yaparız işte kürekle. Allah Allah. Kürek yaparız ya, sıkıntı yok. Böyle <clears throat> bir tane kürek. Bir tane tekne. Tamam.
2 tane tekne geldi.
Bir tane geldi. Ben şimdi oradaki diğer ada...
At.
Aa ben şuraya girmek istiyorum. Valla ben buraya bir gireyim.
Abi biz maden yapacaktık değil mi?
Oha bu ne lan?
Çöl biliyor.
Değil mi?
Değil mi? Abi ışıklı.
Bir tane var, bir tane var.
Işıklı.
Arkadaşlar çok karanlık ya. Ha burada da kömür var.
Niye mi sen?
Aşırı karanlık. Arkadaşlar gidelim hemen.
Gidelim dediğinde de diğer adalara gidelim değil mi?
Böyle. O orası ama çok güzel. Aa diğerleri de çıkmış. Yok çıkmamış.
Bizim adamızmış.
Bu arada. Size kalsın o. Bende bir tane daha var. Ben böyle gideyim.
Hı.
Şuradaki adaya bakacağım. Neredeydi? Orada mıydı?
Dur orada yok ki.
Var bak orada.
Ha var. Ha burası cami adamı yoksa.
Ne adamı?
Cami.
Orada da var bir tane.
Hayır ada kaynıyor bildiğin.
Ben bu seride... Oha. Oha tapınak.
Altta mı?
Görmüyor musun şurada?
Ha görüyor. Bu.
Oha arkadaşlar. Olaya geliyor musunuz?
Bir var mı sence tapınakta?
Şurada, tam şurada. Tam burada. Aa gardiyan da gördüm. O oralarda, tamam ben buraya gelirim, kesin gelirim ya.
Abi önce bir gelişelim.
O gardiyan, ben evime gideyim öyle.
Nerede bizim evi?
Aa o tarafa gideceğim. Harbiden neredeydi? Böyle mi ya?
Aynen buraya görmüş. Güneşin doğdu. Abi güneşin battığı yerde.
Güneşin battığı yerin solundaydı bizim ev.
Evet. Şurada evet.
Hayır hayır orada değil. Ha tamam. Lan böyle gideceğiz.
Abi iyi ki Minecraft'ta tekne diye bir şey var değil mi?
Motoru da olsaydı iyiydi. <laughs> Onlar hala orada.
<laughs>
Arkadaşlar ben buraya sabah geleyim.
Abi.
Ben bunu hiç kullanmayı beceremiyorum ya.
Neyi?
Şu altımdaki motorlu şey.
<laughs>
<laughs> Aa o ne lan?
Abi teknenin içindesin ya, vuramaz sana. Sen uçtun mu?
Evcik, evcik.
Sen...
Abi ne güzel gözüküyor sanki uçak yeri gibi.
Abi helikopter yapalım mı? Helikopter modu ha?
Yükleriz.
Yükleyelim evin üstüne helikopter yeri yapalım.
Bu ada çok güzel oldu ya.
Arkadaşlar siz de helikopter modu istiyor musunuz be? He?
İstiyorsanız bu videoya like atın.
Arkadaşlar evet.
İstiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Yani arkadaşlar sizin istediğiniz Minecraft'ta bizim evimiz değil mi?
Ne? Oha!
<laughs>
Oha abi, benimle birlikte tavuk da gelmiş. Ya ölsün gitsin öldürdü.
Bizim tavukla ne işimiz var?
Ana keşke öldürmeydi.
Niye?
Orada arkadaşı vardı. <laughs>
Ona çiftleştiği miydin?
Daha da çoğaltırdık. Şunu kıralım. Bir değil 10 tane 11 tane. Orada şey de var. Sığınak tapınaklar. Ben arkadaşlar o su adaptasyonu büyüsünü almak istiyorum. Yani kreative geçip almak istemiyordum ama ben orayı çok görmek istiyorum. Ben ondan bir stack falan ya bir stack değil de 5-6 tane almak istiyorum. Ben onu alıp geliyorum arkadaşlar.
Kıyıtı.
Evet arkadaşlar, o kadar bakmama rağmen bulamadım. Ben şimdi gideceğim oraya. Dalacağım. Oranın içine.
Aa, görmezlik iksiri bulduk.
Aynen, görünmezlik iksiri bulduk.
Ama görmezlik iksiri.
Benim yanıma torç almam lazım. Bunu alayım. Ne olur ne olmaz diye.
Arkadaşlar.
Tabii yaparız ya. Yaparız mı yapamayız, tamam. Sonra odunlar kalsın. Bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım. Crafting table'lar kalsın, onlar kalsın. <clears throat> Output'u ekelim. Oh. Haydi buraya. Pişt, kanki çıkıyor mu? Çıktı lan. Bakın arkadaşlar, buraya ayçiçeği falan ektim. O adalardan buldum hop. Şimdi ben gideyim oraya.
Ne?
Dalayım geleyim. Bu art diyelim, böyle dönelim. Dön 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 dön. Hop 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 böyle. Şu an hala görünmezim arkadaşlar. Görünme test ettim şurada. Hala görünmezim. Böyle gidelim o tapınağa bakalım.
Bakalım neredeydi bir o tabu?
Bu taraftaydı.
Abi nefes iksirini bulduk da Z iksirini de bulduk ha.
Nefes iksirini bulamadım.
Bulduk hani ağzı açık var ya o nefes iksiri.
Dur dur, böyle gidiyoruz. Aa, ben o odayı hiç göremedim. Böyle mi gidiyorduk?
Arkadaşlar.
Böyle gidiyorduk. Öyle mi gidiyorduk? Nasıl gidiyorduk? Böyle gidiyorduk.
Yere bak bak.
Şurada, şu noktada bir yerdeydi. Bakayım, buradaydı.
İşaretleseydik keşke ya.
Ne işaretleyeceğiz Kerem?
Suyun üstünü işaretleseydik.
Nasıl işaretleyebiliriz? Burası mı lan?
Aynen şurada.
Burası değil sanki ya. Burası mı?
Değil.
Burası değil arkadaşlar. Nerede benim kayıkım? Kayıkçık çık çık çık.
Abi keşke bunu halatla bağlayabiliyor mu?
Böyle gidelim.
Abi bunu halatla bağlayabiliyoruz mu? He?
Keşke senin ağzını halatla bağlayabilirsek. Heh, buldum arkadaşlar ya. Sonunda ya. Sonunda. Şimdi tam üstünde duracağım. Şu kubbe var ya ileride. Tam onun üstüne duracağım. Oraya gideceğim.
Arkadaşlar zaten bu bir yere kıpırdamaz ki biz.
Hı.
Onlardan demek onu yok. Bak onlar yazdım abi, onlar güzel bir şey.
Arkadaşlar ne kadar değişik bir yermiş ya. Arkadaşlar ben boğulacağım. Ben çıkıyorum. Artık siz ne görürseniz görün ya.
Şu rahmadan gitmez misin? Işıklar almadan gitmez misin?
Yo, giderim.
O zaman niye topluyorsun?
13 oldu. 14. Başka yok mu?
Bunlar ne ya? Abi bunlar niye yazdım sana?
Oha, dur az bir şey daha ileri alalım.
Hadi gidelim eve, gece oldu.
Abi öbür derim.
Arkadaşlar ben buradayım yani ben bu elveste şunu böyle yapalım. Az bir şeycik say, az bir şeycik. Şimdi bunu böyle hile gibi saymayın ama.
Arkadaşlar düz bunu hile gibi saymayın. Hadi bakalım.
Yani zorunlu gibi bir şey say. Neredeydi o yer ya? Ben bir yer görmüş böyle parıl parıl parlıyordu. Sadece burası mı var? Yo. Oradaydı, şuradaydı bakayım. Hala devam. Kaç dakika var lan şimdi? Ha, 12 saniye kalmış. Bakayım böyle gidelim bakalım. İnelim bakalım şuna. Board. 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 Heh. Şurada. Arkadaşlar şurada, burada. Nerede burada? Burada. Oo, oo. O orada.
Su geç.
Aynı yer işte.
Evet. Tuvaletim yok benim.
Arkadaşlar.
Hayır, ben gelmiyorum ki zaten. Niye mi? Gelmiyorum ama o sıkıcı bir yer.
Arkadaşlar buradan mıydı? Buradan mıydı? Bu ne la? Ya çıkayım, çıkmam lazım, çıkmam. Hadi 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 çık çık çık. Şimdi kayık burada. Şuradan biri dalalım.
Bir şey yoktu zaten burada.
Bunlar ne Kerim o zaman?
Bunlar taş taş. Portal mı yoksa bunlar? Bunlar portal mı sence dersin?
Bilmiyorum. Bunlar ne acaba ya? Öyle yapıp koymuşlar ama. Ama burasını güzel keşfettik vallahi. Billahi yok.
Arkadaşlar şunlar ne işe yarıyor diyorsunuz? Bunlar ışık yapmaya yarıyor değil mi?
Şu adayı ben merak ettim. Buraya gidelim bakalım.
Arkadaşlar ben bunları gördüm de kreatifde. Kreatifde gördüm de ne işe yaradıklarını bilmiyordum. Ama şimdi öğrendim. Abim biliyormuş ha. Abi biz atmayacağız değil mi?
Evcilleştirdik yatımızı vardı ya.
Tamam nerede o zaman?
Orada ne? Orası da ada mı? Ne?
Gitme buraya sakın ha. Başka at var mı buralarda evcilleştireyim?
Ada minnacık bir ada yani. Nerede? Oha! Cücünüz.
Ne?
Bübünüz.
<laughs> Ne? Ne?
Oha, 3 tane daha atımız var la. Bir sürü atımız oldu arkadaşlar. Daha bir sürü yerde evcilleştirdik at.
Abi en güzelini al.
Nerede bizim tekne? Tekneci. Tekne nerede?
Abi.
Burada.
Abi en güzel atı al.
Evime gideyim.
Ne?
Evime gidelim ben.
Ne yaptın evde?
Eve gideceğim ben. Bir şey yapmayacağım.
Kayış mı yapacağım?
Yo.
Abi.
Dur la, bir şey deneyeceğim ben.
Ne?
Nereden gelmiştik biz, böyle mi gidiyoruz?
Ne deneyeceğim?
Böyle gideceğiz. Böyle mi gideceğiz?
Kötü.
Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi çıkın ha, böyle gidiyoruz.
Abi tabelayı niye kırdın?
Burası mı? Nerede arkadaşlar ya? Bunlar hiç... Kerem dokunma ya.
Niye balta elinde ne yapıyorsun ki?
Arkadaşlar ben buraya gelmiş miydim? Ben kayboldum açıkçası. Açıkçası. Neredeydi benim evim ya? Hala kaybettim evimi. Böyle gitsem.
Abi bu küçük abi küçük tane görüyor musun?
Böyle gidebiliriz. Yani.
Abi keşke balon.
Dur bir dakika, o tapınak neredeydi? Deniz su tapınağı.
Niye?
Bir şeye bakacağım, o su tapınağının oradan sağa mı dönelim?
Ana orada.
Ne orada?
Evet.
Hani?
Oyun karşısında.
Burası değil. Böyle gideceğiz su tapınağında.
O zaman dümdüz abi.
Böyle gideceğiz. Arkadaşlar ya, evimi kaybettim ya.
Ha şuranın arkası.
Dur çek bakayım elini. Ne kadar büyük yerlermiş ya.
Buraları görmüş.
Ben evimi kaybettim burada ya. Arkadaşlar ben bir evimi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar. Lan! Yine düştük ya. Aa, elime ne geldi lan böyle?
Abi o kalksın.
Gitsin. Lan oğlum ben bu sentleri nereden topladım ya? Vallahi billahi bilmiyorum ben bunları nereden aldığımı, yemin ederim. Neyse arkadaşlar, ben buraya geldim. Geldim. Buldum. Ta biz o taraflara gitmişiz. Ta orada bak. Benim böyle baktığım yer var ya. Onu geçmişiz gitmişiz. Basmışız gitmişiz. Gaza basmışız.
<laughs>
Arabanın frenini çekmemişiz. Araba basmış gitmiş ya. Biz kaybetmiş araba ya. Bunlar da bir Junior mısınız siz ya? Junior mısınız? Junior torunlarım ben. Bir şey demeyeceğim. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Abi.
Olmuyor lan.
Abi.
Niye olmuyor şu?
Hayır onun.
Ha bak böyle yapacağız. Dur. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. <laughs>
Gördünüz arkadaşlar siz de bu arada.
Şimdi ben şunu çevireyim. Prizmeri parçası. Oo, oha oha. Prizmeri şart da lazımmış. Bu ne? Prizmani. Oho oha oha TNT. Şu Gunpowder'dan biz de olaydı vallahi.
Abi.
Arkadaşlar bir sürü şey varmış lan. Ben bilmiyorum bu kadar Minecraft'ta şey bu kadar zengin olduğunu ya içeriği ya.
Minecraft'ın bu kadar zengin olduğunu bilmiyorduk değil mi?
Minecraft'ın içeriğinin ben bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar Minecraft öyle zengin ki.
Bu sandıkta yavaş yavaş Kerim'in beyni gibi dolmaya başlıyor. Arkadaşlar ne yapalım? Diler misiniz, dilemez misiniz? Yer misin, yemez. Yer mi yemez mi? Yer mi yemez mi?
Video sonlandıralım, sonlandırmayalım.
Böyle gidelim, ben şu adada ben bir şeye bakacağım.
Arkadaşlar orada sandık bulursak alırız.
Kerim'i döveriz. Tamam mı arkadaşlar?
İşini
Orada sandık bulacağız. Eğer bulursak Kerim'i döveceğiz. Bulamazsak Kerim'i döveceğiz. Katli. Tamam mı Kerim?
tamam.
Nasıl ısıracaksın?
Acı çekecek şekilde.
Ha bulursak da ben seni ısıracağım acı çekecek şekilde.
Tamam.
Buldum. Gel.
Hani nerede?
Orada bak, görüyor musun şurada?
Hani?
Tahtanın orada gel. Şaka yapıyorum.
Abi!
Tamam bir şey olmaz, abiler şaka yapar. Yapmaz mı? Yapar. O level kalmış. Oo. Bu nereye gidiyor?
Abi buraya biz gelmiştik ya.
Aynen biliyorum. Nereye gidiyorsun sen? Dostum nereye gidiyorsun sen ya? Bura olmaz ki ama. Benim maden lazım ya. Bir taşla olmaz ama ya.
Abi maden o kadar kolay bulundu.
Aa buldum. Demir buldum.
Hani?
Efendim Kerim?
Hani?
Sen benim için maden o kadar kolay bulunmaz mı?
Hı?
Oo elimde tuttuğum şeye maden demiyor.
Abi.
Lan.
<laughs>
Böyle sağa mı döneceğim, sola mı döneceğim, sağa mı sola mı dedim. Sonra döndüm sağa. Düz git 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 git
Ben gidiyorum.
Tamam ben gelmiyorum.
git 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 git.
Miraç Can kardeşimden haber ver.
Arkadaşlar videoyu burada noktalayalım. Madenden hemen çıkayım. Bugünlük bizden bu kadar.
Kömür alalım kömür.
Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi güle güle.